Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır bir poğaça tarifim var. Hemen yapımına geçelim. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağımız var. bir adet bütün yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt. Oldukça az bir malzemeyle hazırlayacağımız güzel bir tarif olacak. Yoğurdumuzu güzelce sıyırıyoruz bardağımızdan. Üzerine bir tutam ince doğranmış dereotumuzu ilave ediyoruz. Ee, bir dolu tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Şöyle yarım e, tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber. Şimdi sirke eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar e, sirke yerine limon da ilave edebilirsiniz. Benim evde sirke yoktu. O yüzden limon ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar limon sıktıktan sonra harcımızı güzelce karıştırıyoruz ve un ilavesi yapıp kıvamlı güzel bir hamur yoğuruyoruz. Evet, bu arada bir pakette kabartma tozumuzu ilave ettik. Toplamda dört dört buçuk su bardağı arasında un kullandım arkadaşlar. Hamurumuzu böyle ele yapışmayacak yumuşak güzel bir hamur ilave ediyoruz, elde ediyoruz. Ve hamurumuz bu şekilde. Dediğim gibi oldukça yumuşak bir hamur. yirmi eşit parçaya bölüyoruz bu yapmış olduğum hamurumu. Ve düzgün bir şekilde yuvarlıyoruz. Üzerlerini eşit bir şekilde bastırarak hamurlarımızın yuvarlak, küçük yuvarlaklar haline getiriyoruz. İç harcı olarak beyaz peynir ilave edeceğim ben. Alternatif olarak bu tarifte pe- peyniri hamurunuzu yoğururken içine de ilave edebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. O şekilde de hazırlıyorum ben. Yoğururken e, peyniri iç malzemesi olarak değil de hamurun kendisine de ilave edebilirsiniz. O zaman iç e, koymadan hazırlayabilip yuvarlayıp pişirebilirsiniz arkadaşlar. O da farklı bir alternatif. Evet, peynirlerimizi ilave ettikten sonra şimdi e, şekillerini kaplama zamanı geldi.
Ben e, üçgenler haline getireceğim hamurumu. Arzu ederseniz böyle ortaya toplayarak yuvarlak yapıp yine pişirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde daha seviyorum, daha hoşuma gidiyor. Bu tarifimi bu şekilde hazırlamak istiyorum. Ters çevirerek arkadaşlar, bu katlamış olduğumuz yerler altta gelecek şekilde ters çevirerek e, fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Bir dolu tepsi çıkıyor bu ölçüden. Üzerine başka bir ayrı bir yumurta kırdım. Yumurta sarısı bolca sürerek çörek otu ve susam serpiyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş beş yüz elli derece arasında fırına gönderiyoruz. Fırınınız geç pişiriyorsa iki yüz derecede de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Kendi fırınınız benden daha iyi tanıdığınız için ayarlamasını kendiniz daha iyi yapabilirsiniz. Evet, kıyır kıyır poğaçalarımız pişti. Uzun süre dayanabilen, bayatlamadan birkaç gün bile çok rahatlıkla aynı tazeliği koruyabilen poğaçalarımız hazır. Yapın mutlaka derim arkadaşlar. Çocuklarınızın beslenmelerine de sağlıklı bir şekilde koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi mayalı olmadığı için de bayatlamıyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni bir tarifle tekrar görüşmek üzere. Videomu izlediyseniz lütfen görüş ve önerilerinizi de bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.